Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün West MC'yi tanıtacağım. İşte hemen başlayayım şuradan. Burada şey yapabileceğiniz, para kazanabileceğiniz işte
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
kodlar var. Haritada da kodlar var.
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Şu an sunucuyu yeni açtığımız için kimse yok. Gelebilirsiniz.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain.
Orman açılacak yakında. Ormanı şey yapacağım.
Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim.
Sadece bu göstereceğim. Lapis'i göstereyim. Şöyle. 6 stack'te 30k veriyor. Ben şey yaparım.
Bulsam yine bir yol var, bir yanım enkaz, sensiz olmaz, yanına da kalmaz.
Yetkililere bildiririm. Yükseltirler. Merak etmeyin.
Adını anmam bir daha bak.
Ekonomiyi ayarlayacağız. Şöyle göstereyim.
Duysan beni bir duysan, yüreği taştan, yokluğu zindan.
Ha, ayarlamış zaten. Titanyum ekonomisine benziyor biraz.
Gidişine susmam, yerine koymam kimseye ah.
Ya ekonomi zaten ayarlı ama şöyle hemen. Ha, zaten ben önceden almıştım.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
1 milyon mu ne veriyordu? Hatırlamıyorum. Neyse işte taglar var.
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Bunlar işte şey yemek için.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain.
Günlük ödül 400k zaten. Burada düel ustası var.
Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim. Yalnız bende ahı kaldı, silemedim geri resmi kaldı. Kaderde ayrı ayrı yazdı, gücüm yeter mi söyle.
Sonra burada depolar var ama şuradan depocudan nerede lan? Depoyu halledecekler.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim. Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain. Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim.
Ha, arkadaşlar buradan şey yapabiliyormuşuz. Kusura bakmayın. Depolar birazcık pahalı. Ben de bunun <laughs> farkındayım. Ondan sonra Fener Tüccarı ama bu gereksiz bir şey zaten şey ya işte. Sonra ilk önce parkura gidelim.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
Ha, parkur yokmuş. Arena. Arena kapalı diye biliyorum.
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Bakalım yine de. Evet, şu an arena kapalı ama açmayı planlıyoruz.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain.
Demirci ve kaplan var. Ha, direkt kaplandan devam edelim diyecektim.
Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim.
Ondan sonra arena nedir? Nedir bildiğimiz nedir ama ben yine de bir göstereyim.
Bulsam yine bir yol var, bir yanım enkaz, sensiz olmaz, yanına da kalmaz.
Nedir bildiğimiz nedir işte. Kara büyücü var.
Adını anmam bir daha
Kinas kiti falan var. Şöyle kitleri de göstereyim.
10K ve 5K.
Duysan beni bir duysan, yüreği taştan yokluğu zindan, gidişine susmam, yerine koymam kimseyi ah.
Demirci bakayım. Şöyle tamam. Pandora'dan devam edemeyeceğim ama Pandora şu an bu sezonda yok diyebiliyorum. Ormandan devam edeceğim.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
Ormanı açılışını
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim. Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain.
yine orman
Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim.
işte eski ormanlara benzer bir şey. Demirci falan var.
Yalnız bende ahı kaldı, silemedim geri resmi kaldı.
Bu immo o sıfırlamış immo. Çok güzel. Üşenmemiş. 20 aktifte de orman açılacakmış.
Kaderde ayrı ayrı yazdı, gücüm yeter mi söyle.
Tabii ben daha fazlasını çekerim şaka. <laughs> Neyse işte. Ormanlarımız boş.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
Buraları çimen yapacağım. Ya daha doğrusu yapılacak.
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Çünkü her yer toprak. Gördüğünüz gibi.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain.
Vermiyor immo, Allah belasını versin.
Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim.
Şu işte başka.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
Ondan sonra burada gem var ama gem ustası yok şu an.
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Onu getireceğiz. Gemleri düşürmeyi planlıyoruz ama
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain.
tam piyasasına çekerim.
Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim.
Başka ne eksik kaldı, gidelim bir bakalım. Discord'u ve IP'sini açıklamaya bırakacağım.
Bulsan yine bir yol var, bir yanım enkaz, sensiz olmaz, yanına da kalmaz, adını anmam bir daha bak.
Limanı birazcık tanıtayım. Burada hurda ve ihale var. Alabilirsiniz. Böyle.
Duysan beni bir duysan, yüreği taştan yokluğu zindan, gidişine susmam, yerine koymam kimseyi ah.
Belli ustasını birazdan hallederler. Tokatlamalarım var. Birazcık da yamulmam var.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
Kimmiş lan? Sarı koruma neyse. Neyse.
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Başka neresi kaldı? Her yeri tanıttım.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain.
Sunucu <clears throat> 20 aktifte orman açılacak. Şu an aktif test olarak ama galiba.
Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim.
AFK falan var. Yukarıda jail var.
Yalnız bende ahı kaldı, silemedim geri resmi kaldı.
Dediğim gibi 20 aktifte açılacak. Yetkili kadromuz şu an bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var.
Kaderde ayrı ayrı yazdı, gücüm yeter mi söyle.
Şu an 6 kişi yeterli zaten. Yani gelip oynayabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Neyse.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Yeter.